bin beş yüz kırk sekiz yılında Osmanlı Devleti zekat toplamış. Devlet İslam devleti olunca, anayasa ve kanunu şeriat maddeleri olunca, şeriata göre yönetilince zekat bugünkü gibi bir insanın bir insana vereceği bir yardım değil. Devletin kurumları tarafından toplanılan ve insanlara dağıtılan bir yapıdır. İşte zekat toplanmış, ancak Osmanlı Devleti'nde yaklaşık otuz Türkiye büyüklüğündeki Osmanlı Devleti'nde yardıma muhtaç bir Müslüman bulunamamış. Fetva der ki o zaman bir Hristiyan bul. Hristiyan bulunamamış. Fetva der ki o zaman bir Yahudi bul. Yahudi bulunamamış. Ve fetva der ki o halde bir tapan bul. Ateşe tapan, taşa tapan, oduna tapan, ağaca tapan bir tapan bul. Bulmuşlar ve fakir bulunamamış. Fetva der ki bunu mutlaka vereceksin. Ve bir gayrimüslim ülkeye yardım. Kapitülasyon vererek İspanya Roma Germen İmparatorluğu'nun tekelinde bulunan büyük Hristiyan birliğini bölmek için Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunlarından biri olan ve o ideolojiyi taşıyan Kanuni, Fransa'ya kapitülasyonlar, vergi özerkliği ve kardeşlik tahsis etmişti. İşte gittik biz bin beş yüz kırk sekiz yılındaki bütün bu zekatı Fransa Krallığı'na verdik, al bunu harca diye. Ne büyük devasa bir, ne büyük devasa bir, ne büyük devasa bir ekonomiden bahsediyorum. Buralara sığmayan büyük ekonomi. Osmanlı Devleti askeriyede, toprakta, coğrafyada büyük olduğu kadar ekonomide de büyüktü. Hazine Kulesi sanırım bunun en büyük şahididir. Evet, burası bir Roma kalıntısı, bin altı yüz senelik, fakat bin dört yüz elli sekizde Fatih Sultan Mehmet Han şu an benim arkamda olan parçaları yaparak burayı beşgene yakın bir kapalı alan yaptı ve buraya bir askeri birlik koydu. Yaklaşık olarak tahminen iki yüz elli asker bulunmaktaydı tam olarak bu karakolda. iki yüz elli askerin yemek yemek, barınmak ihtiyaçlarının yanı sıra namaz kılma ihtiyaçları da vardı. O yüzden Fatih Sultan Mehmet Han cennet mekan arkamdaki camiyi yaptı. Bu cami İstanbul'u Osmanlı tarafından yapılan ilk camilerden biridir. Fethin beşinci yılında yapıldı. Ardından bin sekiz yüz doksan dört tarihine kadar bu garnizonda kalan Ya da zindanken bu zindanda görev alan gardiyanların namaz kılmak için kullandığı cami olarak kullanıldı. bin sekiz yüz doksan dört tarihinde Sultan Abdülhamit Han'ın taht döneminde İstanbul'da, Allah korusun, bugün İstanbul'un beklediği o büyük İstanbul depreminden bir önceki deprem oluştu. İnşallah öyle bir deprem olmaz. İnşallah doksan dokuz depremi o depremdir. Uzmanlar inşallah böyle söyleyeceklerdir. O kısmı ben bilmiyorum. Fakat bin sekiz yüz doksan dört tarihinde İstanbul'u yerle bir eden, İstanbul'u ciddi anlamda yıkan İstanbul depreminde arkamdaki cami de yıkıldı. Temeline kadar yıkıldı. Her yeri yıkıldı. Ve bin sekiz yüz doksan dörtten iki bin yirmi üçe kadar sadece yerde bir zemin, hatta üzerinde çimenler olduğu için böyle ayak basmalı zemin oldu. Sonra planlarda bir cami olduğu anlaşıldı. Yer kazıldı. Caminin zeminine, caminin temeline ulaşıldı. Fatih Belediye Başkanlığı yaptığı bütün bu çalışmaları ve Fatih Belediye Başkanlığı'nın başında bulunan Belediye Başkanı Ergün Turan ağabey de bu inşaatın, bu restorasyonun en başından şu ana kadar hep önünde, arkasında, sağında, solunda ve başında bulundu. Tekrar o temeller üzerine, eski planlar, eski görüntüler üzerine bu camiyi yaptılar. Görüyorsunuz hala inşaat ve görüyorsunuz restorasyon değil, yeniden, sıfırdan temelleri eskiye dair olmak üzere eski temelleri kullanıp üzerine yeni baştan bir cami yaptılar. Ne diyelim? Bu camide namaz kılacak olanların Allah dualarını kabul etsin. Başta Ergün Turan olmak üzere tüm ekibinden de Allah razı olsun ki böyle bir zindanı ve arkamda görmüş olduğunuz böylesine muhteşem bir camiyi bize kavuşturdu. Sizi bin dört yüz elli sekiz tarihinde yapılan, bin sekiz yüz doksan dört depreminde yıkılan ve Fatih Belediyesi tarafından bir daha yapılan Fatih Camii ile baş başa bırakıyorum.
Malumunuz İstanbul bir kapalı kaledir. Bir orta çağ kalesidir ve hayatla ve dünyayla irtibatını yirmi yedi adet kapı tarafından karşılamaktadır. Edirne Kapı, Kalikerya Kapı, Eğri Kapı yani, Ayeromonos Porta, Topkapı yani, Silivri Kapı, Belgrad Kapı, Mevlana Kapı, Yeni Kapı, Çatladı Kapı gibi yirmi yedi adet kapı var. Bu kapıların bir kısmı askeriyeye, bir kısmı sivil halka açık. Ancak tek bir tanesi krala, kralın ailesine, zaferden muzafferiyetle dönen ordu komutanına ve kralın ailesine mensuptur. O kapı şu an arkamda görmüş olduğunuz Aeroporta, yani altın yaldızlı kapı. Bu kapının etrafında altınlar varmış, yaldızlı süslemeler varmış. Theodosius'u öven, Tanrı'nın kutsadığı insan olarak Roma Kralı Theodosius'u anlatan yazılar varmış altın süslemeli. bin iki yüz dört tarihinde Roma İmparatorluğu'nu Selçuklu'dan kurtarmak bahanesi ile Bilekarna İmparatorluk Sarayı'ndan savaşmadan elini kolunu sallaya sallaya, hatta halaylarla düğünlerle içeriye alınan, İtalya'dan, Venedik'ten, Cenova'dan, Ceneviz'den, Pisa'dan, Roma'dan, Fransa'dan, Almanya'dan, İspanya'dan, Portekiz'den toplanılarak getirilen altmış beş bin kişilik Haçlı ordusunun başında bulunan ve tarihimize dördüncü Haçlı Seferi olarak geçen ordunun başında bulunan altmış beş yaşındaki Venedik Kralı, Venedik Doçu Enricus Dandolo gelmiştir ve bu şehri yağmalamıştır, çalmıştır, çırpmıştır. Tam yukarıda bulunan dört tane altın fil heykeli Vatikan'a götürülmüştür. Etrafındaki altınlar eritilmiş, külçe külçe yapılmış, İtalya'ya götürülmüştür. Hırsızlık diz boyu. elli yedi yıl boyunca bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yılları arasında Roma, İtalya, Fransa, İspanya, Almanya ve türevleri İstanbul'un hazinelerini soymuş, Konstantinopolis'i yağmalamıştır. O yüzden biz şu an çıplak bir altın kapı görüyoruz. Altın kapı da altını nerede? Altını yok. İşte olanı bu.
Bu büyük bir kapıydı. Bu kadar görkemli bir kapıydı. bin dört yüz elli üç tarihinde Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'a girdiğinde bu kadar büyük kapı insanın nefsine hoş gelmez, insanı şımartır dedi. Bakın şurada bulunan çerçevenin aynısı burada da vardı. O çerçeve söküldü, buraya takıldı, etrafı ve üstü kapatıldı. Bana bu kadar kapı yeter dedi. Torunu Yavuz Sultan Selim ise bu da fazla büyük, ben bu kadar uzun bir adam değilim dedi. Ve şu an Fatih Belediyesi tarafından konulan Altın Kapı hatırası yazılı tahtadır o. Ahşap kapının etrafındaki mermerleri koydurdu. Geri kalanı ördü. Bana bu kadar büyük kapı yeter dedi. Roma İmparatorluğu'nun kapısı, Osmanlı'nın kapısı. Çünkü Osmanlı'da zafer kazanan krallar, padişahlar biçiminde şehre girmezlerdi. Şehre girerken mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var diyen halkın nidasıyla girerdi. Mühim olan nefsim şımarmasın, gururum katlanmasın ya. Bu kapı katlar, bu büyük kapı katlar. O yüzden Yavuz bu kapıyı küçültmüş, bana bu yeter demiş. İşte ilim, işte irfan. yirmi yedi adet kapının hiyerarşik olarak bir numaralı kapısı Aeroporta şu an karşınızda.